Kronik anal fissür makat bölgesinin aslında çatlağına verilen isimdir. Makat bölgesini zorlamamıza bağlı olarak makat bölgesindeki mukoza maalesef çatlar ve çatlamaya bağlı olarak da o bölgeye e, tabii dışkının temas etmesiyle oradaki çatlak maalesef ilerleyebilir ve uzun sürerse eğer bu birkaç hafta ya da birkaç ay devam ederse olay kronikleşebilir. Çünkü o bölgede, makat bölgesinde kronik bir yara oluşur ve bu yaranın da e, iyileşmesi için de muhakkak müdahale edilmesi gerekir. Ama tabii bir sürü yöntem var. Bunlarla ilgili olarak özellikle ameliyatlı bazı yöntemler var, ameliyatsız bazı yöntemler var. Buradaki temel mantık o bölgedeki bu çatlak olan kısmın iyileştirilmesi. Biz bunu nasıl iyileştirebiliriz? Birincisi yapmamız gereken ya da ameliyat olarak yapmamız gereken nokta şu. Makat bölgesinde eğer bir çatlak varsa yan taraftaki kas demetlerine bir müdahale yapılabilir. Yani oradaki kaslar kesilebilir ve kesilirse buradaki çatlak rahatlayacağı için yara kenarları yan yana gelir ve kendiliğinden iyileşebilir. Biz buna lateral internal sfinkterotomi diyoruz. Bu ameliyat yöntemiyle bu çatlağı iyileştirebiliriz. İkinci yöntemimiz ise fissürektomi dediğimiz yöntem. Yani çatlak olan kısmın etraf dokularını güzelce temizleyip ardından da kendiliğinden iyileşmeye bırakmaktır. Burada da çatlak olan bölgenin, kronikleşen bölgenin güzelce temizlenip ardından da bunun iyileşmesi takip edilebilir. Ya da biraz önce anlattığım tedavi yöntemiyle bu bir fissürektomiyi birleştirebiliriz. Yani hem bir taraftan sfinkterotomi yapıp hem diğer taraftan fissürektomiyi de birleştirebiliriz. Onun dışında yapacağımız ameliyatsız bazı tedaviler de var. Bunlar arasında işte kronik tedavilerde çok önerilmemekle birlikte bazı ilaçları, özellikle kas gevşetici kremler kullanılabilir. Bunlar çok fazla olumlu sonuç vermiyor. Onun dışında da botoks uygulanabilir. Nedir? Biraz önce söylediğim o kas demetlerini kesmek yerine o kas demetlerine botoks uygulaması yapılabilir. Ha, botoks uyguladığımız zaman o bölgedeki kas demetleri gevşeyeceği için yaranın iyileşmesine bir ortam hazırlanır ve ardından buradaki bu yara, yani makat çatlağı kendiliğinden iyileşebilir. Ama ardından da bunu muhakkak uzman ekip tarafından takip edilmesi gerekiyor. Çünkü tam olarak iyileşip iyileşmediğinin bilinmesi lazım. Çünkü botoksla tedavide maalesef uygun doz yakalanamadığı zaman tekrar edebilme şansı vardır.